Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 47 MEB Yayınları. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Bir Dua Tanıyorum, Âmentü Duası ve Anlamı Cevapları sayfa 47. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı Bir Dua Tanıyorum, Âmentü Duası ve Anlamı Metni Cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 47 cevapları. Soru: Âmentü duasını biliyor musunuz? Cevap: Evet, Âmentü duasını biliyorum. Okunuşu: 1. Âmentü billahi ve meleketihi ve kutubihi ve rasulihi vel yevmil ahirihi ve bil kaderihil hayrihi ve şerril minel teala ve bel basu ve bedelil mevtil hakkun. 2. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Anlamı 1. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inandım. Öldükten sonra diriliş haktır. 2. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hz. Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim. Soru: Âmentü duasının anlamını okuyup, duada belirtilen imanın şartlarını boş bırakılan yerlere yazınız. Uzun cevap. Âmentü duası, imanın bütün şartlarını içine kapsayan mükemmel bir duadır. İçerisinde imanın 6 şartından hepsi geçmektedir. Bu şartlar, Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara imanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza ve kadere inanmak. Bir Müslüman için bu şartlara sadece ezberlemesi değil, bunlara gerektiği şekilde açıklamasını öğrenip hakiki manada inanması üzerine düşen bir başka görevidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.